Herkese selamlar dostlar. Almanya düzensiz göçe karşı etkili mücadele için harekete geçti. Schengen'i şimdilik askıya aldı. Tüm kara sınırlarında uygulanacak denetimler bugün itibariyle yürürlüğe girdi ve kapılarda kaos oluştu. Sınırlarında pasaport kontrolü uygulamaya başlayan Almanya'nın bu kararı Schengen bölgesi komşularını oldukça kızdırdı. Önlemler aynı zamanda sınır ötesi suç şebekeleri ve terör örgütleri gibi dış tehditlerden korunmayı hedefliyor. Aşırı sağcı AfD'nin oy oranlarını radikal bir biçimde arttırması Yeşilleri korkuttu mu? Peki Avrupa Birliği'nin motor ülkesi olan Almanya bu hale nasıl geldi? Şimdilik 6 aylığına olduğu söylenen bu karar kalıcı mı olacak yoksa bu karar Avrupa Birliği'ndeki çatlağı iyice büyütecek mi? Polonya ve Yunanistan sınır kontrollerinin Schengen Antlaşması'nın fiilen iptali olduğunu ileri sürdü. Avusturya Almanya'nın sınırdan çevirdiği mültecileri geri almayacağını açıkladı. Hollanda ve Macaristan'dansa Almanya'nın kararına büyük destek geldi. Almanya kararını savundu. Komşularının mülteci antlaşmasına, Dublin sistemine uymadıklarını ileri sürdü. Gördüğünüz gibi birlik artık pek birlik havası taşımıyor. Özellikle İngiltere'nin Brexit'le ayrılmasından sonra tüm yaşananlar bunun ispatı olarak karşımıza çıkıyor. Peki Almanya birlik içerisinde kalmaya devam edecek mi yoksa iktidara gelmesine kesin gözüyle bakılan aşırı sağcı AfD'nin son seçim vaatlerinde olduğu gibi bir referandumla Avrupa Birliği'nden ayrılacak mı? Özellikle hem Avrupa hem Almanya genelinde mültecilerin karıştığı kriminal olaylar ve tabii ki mülteci karşıtı sağ hareket eylemlerinin Almanya'nın bu kararı almasındaki etkisine. Dünyaya karşı demokratik bir görünüm çizen Almanya perde arkasında hangi karanlık ilişkilerin içerisinde ve özellikle Türkiye'ye karşı hangi casusluk faaliyetlerini yürütüyor? Yine dopdolu ve perde arkası özel detayları içeren bir video ile karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi sizlerden birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenmenizi ve abone olmanızı rica ediyorum. Bu yeni videolar hazırlamaktaki tek motivasyon kaynağım yapan bütün dostlara şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Almanya ve Alman ekonomisi denildiği zaman ilk akla gelen o güçlü Almanya imajı uzun süredir büyük sıkıntılarla uğraşıyor ve şu an için çözülemeyecek büyük bir darboğaza doğru sürükleniyor. İktidardaki Yeşiller Partisi'nin Rusya-Ukrayna savaşında ABD talimatıyla açık bir biçimde taraf olarak hem Rusya'ya karşı aslında kendi ekonomisini mahveden yaptırımlara katılması ve Alman ekonomisini çok zora sokacak bir şekilde silah ve para yardımına devam etmesi yüzünden Scholz hükümeti artık kamuoyu desteğini uzun süre önce kaybetmiş durumda.
Almanya kendi ürettiği bürokratik kurallar ve prosedürler altında da ezildi ve bürokratik kuralları Alman disipliniyle uygulamasının bir sonucu olarak bugüne geldi dostlar. Sığınmacılar tarafından düzenlenen peş peşe bıçaklı saldırılarla sarsılan ve aşırı sağın yükselişte olduğu Almanya, kara sınırlarında yeni önlemler alarak en nihayetinde Schengen programını askıya aldı. Elbette bunu 6 aylığına yaptığını söylese de Schengen vizesinin geleceği biraz karanlık görünüyor. Yeni önlemler kapsamında Alman kolluk kuvvetleri Avusturya, Polonya, Çekya ve İsviçre'nin yanı sıra Fransa, Belçika, Hollanda, Danimarka ve Lüksemburg sınırlarında da ekstra kontroller yapacak. Artık Almanya'ya elini kolunu sallayarak girme devri bitti arkadaşlar. Bu zaten birlikten kopuşun ayak sesleri. Alman hükümeti yeni önlemlerin komşu ülkelerle koordinasyon içinde uygulanacağını ve sınır bölgelerinde trafik ve benzer olumsuzluklara yol açmayacağını söyledi ama ilk günden sınır kapıları karışmış vaziyette. Almanya bu kararı almasına sebep olarak tabii ki düzensiz göçle alakalı güvenlik risklerini gösterdi. Berlin'in duyurduğu yeni önlemler ilkbahardan bu yana sığınmacılar tarafından düzenlenen saldırıların ardından geldi. İleride kim bilir bunun arkasından daha neler çıkacak, hep birlikte takip edeceğiz. Ağustos ayında Solingen şehrinde düzenlenen ve 3 kişinin öldürüldüğü saldırıyı da IŞİD üstlenmişti. Saldırıların akabinde aşırı sağcı partimiz Almanya için Alternatif yani AfD Partisi Thüringen eyaletindeki yerel seçimleri kazandı. Saksonya eyaletinde ise ikinci sıraya yükseldi. Dostlar, Almanya için Thüringen ve Saksonya sonuçları oldukça önemli. Genellikle bütün sonucu aşağı yukarı ortaya koyuyor. AfD böylelikle 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana Almanya'da bir eyalet seçimi kazanan ilk aşırı sağ parti oldu. AfD'nin 22 Eylül'de yapılacak Brandenburg eyaleti seçimlerinde de başarı elde etmesi bekleniyor. Yani önümüzdeki hafta dostlar, uzun bir süre beklemeyeceğiz. İktidardaki sosyal demokratların yani Yeşillerin yerel seçimlerde darbenin ardından sınır güvenliğini ön plana çıkartması dikkat çekti. Acaba daha önce akılları neredeydi? Almanlar emin olun böyle soruyorlar. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin Şubat 2024 tarihli raporuna göre Almanya 3 milyona yakın mülteci ve sığınmacıya ev sahipliği yapıyor. Buna yaklaşık 1-1,5 milyon da kayıtsız, kağıtsız olanları eklediğinizde 5 milyon rakamına yaklaşıyorlar. Bu rapora göre Almanya Avrupa'da en fazla sığınmacı ve mülteci ağırlayan ülke, dünya çapındaysa 3.
Sırada. İlk sıradaysa gayri resmi rakamlara göre 13 milyon sığınmacıyla hangi ülkenin olduğunu söylemek istemiyorum dostlar. Siz zaten bunu çok iyi biliyorsunuz. Elbette Almanya'nın sınır güvenliği kararını duyurmasının ardından Avrupa Birliği'nin sınır ülkelerinden gelen tepkiler durmuyor. Polonya Başbakanı Donald Tusk 10 Eylül'de yaptığı bir konuşmada Berlin'in hamlesinin Schengen Antlaşması'nın büyük ölçekte fiilen askıya alınması demek olduğunu söyleyerek kararı eleştirdi. Kardeşim, fiilen askıya almıyor. Almanya şu an 6 aylığına askıya aldı. Muhtemelen de bu işin geriye dönüşü yok. Böyle eylemler Polonya açısından kabul edilemez diye konuşan Tusk, hamlenin Almanya'nın başarısız göç politikalarının bir sonucu olduğunu ifade etti. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ise 12 Eylül'de bir radyo kanalına verdiği demeçte Alman hükümetinin anlayışlı ve toplumsal olarak bonkör göç politikası yüzünden tepki çektiğini söyledi ve sözlerine şöyle devam etti. Bunun karşılığı Schengen'i tek taraflı olarak kaldırıp topu Avrupa'nın dış sınırlarında bulunan ülkelere atmak olmaz. Gayet de attı kardeş. Göç karşıtı politikalarıyla tanınan, aynı zamanda Türkler tarafından da sevilen Macaristan Başbakanı Viktor Orban ise Berlin'in adımını destekledi ve arkasında durduğunu açıkladı. Orban, X üzerinden yaptığı paylaşımda Almanya Başbakanı Scholz'u tebrik etti ve kulübe hoş geldiniz, göçü durdur açıklamasını yaptı. Gördüğünüz gibi dostlar, işler artık Almanya için pek iyiye gitmiyor. Peki Almanya bu duruma gelmeyi nasıl başardı? İşin biraz da bu kısmına bakalım hep birlikte. Öncelikle tüm Avrupa'nın yaşadığı yaşlı nüfus ve çoğalamama sorunu Almanya'yı da derinden etkiliyor. Dünya genelinde sosyal hakların en yüksek olduğu ülkelerden birisi olan Almanya'da yaşlanan nüfus sosyal sistem üzerinde muazzam bir yük oluşturuyor. Eskiden tüm dünyanın imrenerek baktığı Alman sanayisi ve ekonomisi artık o günleri mumla arasa da halen kuyruğu dik tutmaya çalışıyor ama hem Ukrayna'ya yapılan sonsuz yardımlar hem en önemli enerji tedarikçisi olan aynı zamanda da pazarı olan Rusya'ya ABD emriyle uygulanan yaptırımlar Almanya'yı yavaş yavaş boğdu. Bunun üzerine de uzun ömürlü ve kaliteli Alman mallarının ucuz ama sürekli yenilenmek isteyen ve yenilenmek zorunda kalan Çin malları ile baş edemeyişi de eklendiğinde Almanya'nın en önemli ticaret limanı olan Hamburg Limanı'nın hisselerinin Çin'e devredilmesiyle bu süreç devam ediyor dostlar. Evet, yanlış duymadınız ve elbette basında pek yer almadı ama merak edenler Google'da küçük bir aramayla ulaşabilir. Almanya'nın en önemli limanı Hamburg Limanı artık Çin devletinin kontrolünde. Kısaca dediğim gibi Almanya kendi yarattığı yasalar ve bürokratik kurallar altında ezilmeye başladı.
Peki bu mülteci sorunu Almanya için nasıl böyle bir kör düğüme dönüştü, sorun haline geldi? Şimdi bunu otopsi masamıza yatıralım. Öncelikle şunu bilmeyenler için belirtmek istiyorum. Almanya her ne kadar bağımsız bir devlet görüntüsü verse de aslında 1945'ten itibaren ABD'nin Avrupa'daki ileri karakolu görevini yürütmektedir. Peki İkinci Dünya Savaşı'nda Rusya tarafından dümdüz edilen Almanya nasıl oldu da bu ekonomik mucizeyi başarabilmişti? Elbette sosyalizm kelimesi Amerika Birleşik Devletleri'ni çok korkuttuğundan. Batı Almanya'yı Avrupa'daki vitrin olarak kullanmak isteyen ABD ülkeyi baştan sona imar ederek yeniden yarattı. Sonrasında da ülkenin ortasına Ramstein askeri üssünü dikti ve bunu Sovyetler Birliği'ne karşı karakol olarak kullandı. Sonrasında da gelen tüm hükümetler gizli bir ABD vassalı olarak kendilerine verilen görevleri ifa ederek bugüne kadar geldiler. Seçilirken barışçıl ve sosyalist bir parti görüntüsünü veren Yeşiller malum olduğunuz üzere şu an oldukça savaş yanlısı bir politika izliyor ve İsrail'in toprak bütünlüğünü tanımayanı vatandaşlığa bile almıyor dostlar. Ülkesindeki erkek nüfusunu 2. Dünya Savaşı'nda büyük ölçüde tüketen Almanya o günden beri iş gücü kaybını telafi etmek üzere Avrupa'nın ve dünyanın her yerinden göçmen kabul programlarını yürütüyor. Elbette ABD karakolu olduğu için Arap Baharı sonrasında Suriye başta olmak üzere Arap coğrafyasından da çok büyük oranda mülteci kabul etti. Daha doğrusu etmek zorunda kaldı ve halen bunun sıkıntılarını aşamadı. Yaşı 40'ın üzerinde olanlar hatırlarlar, bilmeyenler için de biz anlatalım. Türkiye'de Kara Ses olarak bilinen Cemal Kaplan sözde hilafet devletini Almanya'da tabii ki yine Alman hükümetinin verdiği destek ve kontrolü altında kurarak Türkiye'de bölücü faaliyetler yürütmüştü. FETÖ başta olmak üzere yine tüm bölücü örgütlere Almanya kapıları sonuna kadar açık ve oradan Türkiye karşıtı faaliyetlerine devam ediyorlar. FETÖ'nün TSK imamı Adil Öksüz de halen Alman devletinin koruma ve himayesi altında rahatça hayatına ve faaliyetlerine devam ediyor. Dostlar, tüm bunlar Alman hükümetinin iradesiyle değil elbette ABD yani NATO'nun baskısı altında yapılmaktadır. Videoyu izleyen Almancı dostlarımızın da bana hak vereceğini düşünüyorum. Bakın şimdi tekrar gelelim Yeşiller Partisi yani mevcut Alman hükümetine. Schengen'i dondurma kararını nasıl aldılar sorusunun gerçek yanıtına. ABD asla güçlü bir Avrupa istemediği için Almanya'nın tüm mülteci kabul programının asıl mimarı elbette. Vassalı olan Yeşiller de bugüne kadar bu yüzden gelene kucak açtılar, ilticaları kabul ettiler, pamuklara sardılar. Ama yaşanan tüm ekonomik sıkıntılar, Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'ya yapılan sınırsız destek ve Ukrayna ve Orta Doğu başta olmak üzere mülteci kabul programı artık Almanya'nın kodlarını ve coğrafyasını bozdu. İşte bu da aşırı sağcı AfD'nin Almanya'da neden yükselişte olduğunu bize şüpheye mahal bırakmadan basit bir şekilde izah ediyor dostlar. AfD, Ukrayna Savaşı'na yapılan bütün desteklere karşı. AfD hem mültecilere hem ülkedeki tüm göçmen oluşumuna karşı ve yerleşiklere de katı mesafeli. AfD İslam karşıtı tutumuyla da sürekli öne çıkıyor. Daha da önemlisi AfD hem Avrupa Birliği'nden ayrılmayı vaat ediyor hem de NATO üyeliğini sorguluyor. Ve tüm bunlardan daha önemlisi AfD Rusya ile yeniden eskisinden daha güçlü ilişkiler kurmak gerektiğini savunuyor. Geçtiğimiz yıl Rus Büyükelçiliğinde düzenlenen 9 Mayıs Zafer Günü kutlamasına Schröder'le birlikte Almanya'dan sadece AfD'nin eş başkanı Rus bayrağı renkleri taşıyan bir kravatla katılmıştı. Gördüğünüz gibi Almanya 1945'ten beri üzerine çöken ABD baskısından kurtulmanın yollarını arıyor ve fabrika ayarlarına geri dönüyor. İktidara gelmesiyle birlikte de Almanya'nın da birlikten ayrılmasıyla Avrupa Birliği raf ömrünü tamamlamış olacaktır. Başka bir videoda AfD'nin bu yükselişiyle ilgili basına çok fazla yansımayan detayları içeren bir video hazırlayacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.